En eğlenceli haber efendim Cem Yılmaz'dan geldi. Hakkında çıkan aşk haberlerini tiye alan Cem Yılmaz önceki gün yakın arkadaşı Ozan Güven'le objektiflere el ele poz verdi ve Ozan Güven'e aşkitom diye seslendi. İzleyelim.
Aşkitom, anlamadın sen, yoksa dağılmazdım ben.
Aşkitomlar havada uçuştu, Bebek'te el ele tutuştu.
Aşkım bekle, ben arabayı alıp geliyorum. Tamam aşkım.
Cem Yılmaz ve Ozan Güven'den bahsediyoruz. Bebek'te bir kafe çıkışında görüntülüyoruz iki yakın arkadaşı.
Artık bundan sonra böyle.
Son günlerde hakkında çıkan aşk iddialarını tiye alan Cem Yılmaz, Ozan Güven'in aşkım diyerek elinden tutuyor bir anda mekan çıkışında.
Madem hayır duramayız. Her zaman bütün çiftler nasıl hareket ediyorsa magazini görünce biz de öyle yapmak istiyoruz.
İlişkimiz hep hareket etmek üzerine. Seviyeli bir beraberliğimiz var.
Şöyle düşündük. Madem ki nasıl olsa gazeteye çıkıyoruz, bari bir hareket getirelim istedik.
Arabamız burada. Aşkım bekle, ben arabayı alıp geliyorum. Tamam aşkım.
Arabaya doğru el ele yürüyen ikili bakın nasıl kahkahalara boğuyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Hayatım ben açıklamayı yaptım.
Abi sen Abi gel ya. Fatih. Oğlum geri gelsene. Fatih.
Aşk hayatından ve tatilden bahsediyoruz ikiliye. Bakın nasıl ilginç bir yorum alıyoruz.
Biz biraz tatil yapacağız.
Yine Bodrum taraflarından mı göreceğiz yoksa bu sefer biraz uzak mı olacak?
Haber vereceğim sizlere hep.
Yani basından uzak mı olacak?
Yo hepinize haber vereceğim. Nerede olduğunu tam ben size konum atarım. Bu yaz Cem'i bikiniyle yakalayabilirim. Geçen seneden farklı olarak bu sene bikiniyle girmeyi düşünüyorum.
Kilolardan kurtulacağız mı? Hani sporda devam ediyor.
Moruk, benim aşk hayatımda bir haber var mı?
Biz de onu sorduk işte, var mı diye.
Hayır, siz biliyorsunuz, biz bir haberimiz yok.
O senin neyin olur derlerse, sevgilim sevgilim diyecek.